Herkese merhabalar arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir sürü macera yaşamaya karar verdik. Evet, biz bu YouTube kanalı açmak istiyoruz. Evet ve YouTube kanalımızın büyümesini de istiyoruz. Evet ama maalesef ki bazı kişiler abone olup like atmıyor. Evet, bu yüzden lütfen abone olup like atıp bizim YouTube kanalımıza destek olunuz. Evet, o zaman şimdi videoya geçelim. Bu arada biz iki kişi bir aile değiliz. Babamız da var evde. Ama babayı göstermek için yüz like almamız lazım. yüz like verirseniz size babayı göstereceğiz. Baba çok yakışıklı ve güzel bir insan. Evet. Merhabalar, biz bugün hediye almaya gelmiştik. Evet, biz hediye almak istiyoruz. Evet. Şey, hediyemizi alabilir miyiz? Kartınızı verin. Sıra kartınızı. Alın. Tamam, geçebilirsiniz. Kızım aç bakalım. Lütfen doğru düzgün bir şey gelsin. Evet, her zamanlarına kötü hediyeler geliyor. Bu ne ya? Şapka herhalde. Dur takalım. Hmm, şapka. Kızım git bunu yerine bırak. Güzel değilmiş. Bence de. Sen kimsin? Benim adım Yıldız. Benim adım Patrick. Ay. Anne, doğru düzgün bir hediye çıkmadı. Olsun kızım, pes etme. Tamam, nereye gideceğiz? Sen nereye istersen. Anne, ıı, ben sokak hayvanlarına mama vermek istiyorum. Gidip marketten mama alıp sokak hayvanlarına mama verebilir miyiz? Ay kızım, sen ne güzel vicdanlı bir insansın. Tabii ki olur. Anne! Tamam hadi kızım gel. Kucağıma gel. Bir dakika. Ay. Tamam hadi gel. Arkadaşlar biz yolda bu durumdan vazgeçtik. yüz like alırsak babayla beraber bu videoyu çeksek daha çok eğleniriz. Evet, doğru söylüyor kızımız. Biz buraya bilet verelim. Çocuk sayılmıyor. Evet, geçebilirsiniz.
Köpek de çok tatlı. Hmm, güzel duruyor bura. Ama şu müzik kapansa daha çok eğlenceli olur. Heh. Kızım. Anne çok tuvaletim geldi. Tamam kızım, tuvalete gir. Anne ben oturamıyorum. Burası çok yüksek. Kızım ya. Oturtturayım ben seni. Geç. Merhaba, ben kızıma bir şeyler almak istiyorum. Hemen hızlıca hızlıca dondurmalı bir şeyler. Duymasın kızımız. Teşekkürler. Rica ederim, ne demek efendim. Ay geç yerine. Kızım bitti mi? Bitti. Al kızım, sana bunu aldım. Ay tadı güzel midir? Bilmiyorum, bak bakalım. Hmm, yani. Tamam kızım gel. Ne kucağına al, nereye? Ay ne güzel. Anne ben saçımın rengini değiştirmek istemiyorum. Ay kızım sadece güzel dedim ben. Ama çiçek maskesi yapabiliriz. Ay çok güzel. Tamam koyalım geri yerine. <clears throat> Gel burada bir fotoğraf çekinelim. Uf, anne bir şeyi de fotoğrafsız kaçırma var ya. Ah. Kötü oldu ya, boş ver. Neyse hadi öbür yere gidelim, V I P'ye. Tamam anne. Kızım acaba burası güzel midir? Şimdi biraz güzel duruyor ama. Gel bakalım. Aa. Anne burada dans etmek çok güzel. Tabii ki. Çok hoş ayrıca. Neyse hadi gidelim. Bunlar ne? Konser bilmem neleri. <gasps> Anne! Ben bu karakterlerin hayranıyım. Al bakalım. <gasps> Anne! Bu karakterler. Gel bakalım küçük kız. <gasps> Beni kucağına aldı.
Bu müziğin şiddeti biraz fazla mı? Mm-mm. Tamam. Siz konserinize devam edebilirsiniz. Teşekkürler güzel kız. Anne çok iyi, çok güzel. Kızım o kadar da heyecanlanma. Ama anne ne yapayım, çok güzel. Sahneye duman salabilir misiniz? Sağlık. Başka ne yapalım? Bilmiyorum. Anne, anne, kızım. <laughs> Çok komik düştü. Kızım bir dakika geçer misin şuraya? Dans et kızım lütfen. Sen ne demek benim kızıma çok iyi düştü diyorsun? Sana ne istediğin gibi derim. Bu seni hiç alakadar etmez. Ben de seni istediğin gibi öldürürüm. Bu seni hiç alakadar etmez. Gerizekalı. Üf, benim sinirlerimi bozdun. Ah! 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 Kızım hallettim. Hadi dans edelim. Kızım ben bunun yanında durmak istemiyorum. At, atacağım şunu suya. Ih. Attım. Ölsün. Kızım ben seni çok seviyorum. Gel. Bir öpücük atabilir miyim? Öpücük mü? Öpücük mü? Öpme. Sarıl. Tamam kızım.
Sarıldım. Bir daha böyle bir şeyle karşılaşırsam, eğer ki böyle bir kişiyle karşılaşırsak onu darmadağın ederiz. Bence de. Öldürürüm. Bunu daha kötüsünü yaparım vallahi. Kaçırırım. Giderim evimde ipe bağlayıp bıçak sokarım yani. O kadar kötü. Kızımla hiç kimse dalga geçemez. Evet anne, haklısın. Bir daha benim kızımla dalga geçen olursa çok fena, çok fena ama çok fena yaparım. Daha kötüsünü yaparım. Suda boğulma değil, öldürme değil. Suyun tam içine sokup bayıltırım onu. Evet anne. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. Evet, biz büyümek isteyen çok tatlı bir aile olmak istiyoruz. Aynı Toca Life Queen, Toca Life King, Toca Life Prudence, Toca Life Nicholas gibi. Evet, biz de onlar kadar büyümek istiyoruz. Lütfen bize yardım edin arkadaşlar. Bir abone, bir like'ı çok görmeyin. Evet. Bay bay.